Türkü, halk arasında yaşayan, yaratıcıları bilinmeyen ve her şeyi ile halkın ortak malı olan müzik eserleridir. Halk müziğinde toplumun ortak malı, yani biz buna anonim diyoruz. Anonim olan parçalar olduğu gibi yaratıcıları, yani bestecileri bilinen çok sayıda parça da vardır. Bunlara aşık edebiyatı ya da aşık müziği deriz. Karacaoğlan, Pir Sultan Abdal, Dadaloğlu, Çırakman, Mahsuni, Aşık Veysel gibi ozanlar aşık müziğinin yaratıcılarıdır. Peki tekerleme nedir? Ona da bakalım. Çocukluğumuzda oynanan oyunların şarkılarına denir. Bunlar daha önceleri yine çocuklar tarafından yaratılmıştır. Yani bestelenmiştir. Tekerlemeler çocukları oyuna hazırlar. Aynı zamanda oyunun sıkıcılığını ve tek düzeliğini giderirler.